Başkent İletişim Haber Merkezi'nden mutlu günler sayın seyirciler. Türkiye'nin ve dünyanın gündemiyle karşınızdayız. İspanya'da ayrılıkçı Bask örgütü ETA ile varılan ateşkesin sona erdiği bildirildi. İspanya İçişleri Bakanı Alfredo Perez Rubalcaba, ETA ile 9 ay önce varılan ateşkesin bittiğini açıkladı. Rubalcaba, ateşkesi sona erdirenin ETA olduğunu söyledi. Madrid'deki havaalanında cumartesi günü büyük bir patlama meydana gelmiş, saldırıyı ETA üstlenmişti. İspanya Başbakanı saldırının ardından kendi girişimiyle başlatılan görüşme sürecini askıya aldıklarını açıklamıştı. Sayın seyirciler, Endonezya'da 4 gün önce 628 kişiyle birlikte batan feribottan 12 kişinin daha kurtulduğu ortaya çıktı. Önceki gün radarlardan kaybolan uçağı arama çalışmaları da sürüyor. Fırtına yüzünden batan feribottan kurtulan 12 kişinin denizdeki boş bir petrol platformunda bulundukları, durumlarının iyi olduğu bildirildi. Platform, feribotun battığı yerin 200 kilometre uzağında bulunuyor. Feribottan şimdiye kadar 212 kişi kurtuldu. Bunların çoğu can yelekleri ya da enkazın üzerine tırmanarak hayatta kalırken 12 kişinin cesedi bulundu. 400'den fazla kişi ise halen kayıp. Öte yandan Endonezya'da içinde 108 kişiyle birlikte kaybolan yolcu uçağı hala bulunamadı. Bültenimizin sonuna geldik. Gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.